Selam arkadaşlar. Bir logaritma sorusu için tekrar beraberiz. Aslında bu soruyu hazırladığım zaman acaba bu soruya olimpik bir soru mu diye düşündüm önce. Fakat öğrencilerin görüş açısı güzel olanlar, daha doğrusu soruya şöyle komple bakabilenlerin son derece rahatlıkla yapabileceğini düşündüğüm için sonra olimpik soru olmasından vazgeçtim. Çünkü rahatlıkla görülebilecek bir soru. Fakat işin doğrusunu birlikte bir görelim. Nasıl yapılacak, nasıl edilecek bir gözlemleyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle bizim şu ilk verdiğimiz eşitlikte logaritmaların içerisine bakalım. Bir tanesi kardeşlerimizden diyor ki ben diyor 16 eksi x'im diyor ve ben diyor sıfırdan büyük olacağım diyor. Çünkü logaritma o kısmı ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Yani x kardeşimizin 16'dan küçük olmasını istiyor birinci logaritma. İkinci logaritmam ise x artı 4'ün sıfırdan büyük olmasını, yani x'in eksi 4'ten büyük olmasını istiyor. Mesela bu ikisinden şöyle bir çıkartım yapabiliriz. X kardeşimiz eksi 4 ile 16 arasında olan bir kavram olacak. Şimdi gelelim ikinci davaya. Tabii ki daha doğrusu bulacağımız x değeri burada olacak diyelim arkadaşlar şimdilik. Sonra şöyle bir şey düşünelim beraber arkadaşlar. Benim normal sadece log 16 eksi x tek fonksiyonum olsaydı bu fonksiyonun grafiğini çizmeye kalksam arkadaşlar aynen şöyle bir şey yapacaktım. Burası x eşittir 16 doğrusu olacaktı. Bu doğruyu asla kesemeyecektim. Çünkü sıfır olduğu için biterdim. Peki dolayısıyla peki nerede sıfırı kesecek? Daha doğrusu x ekseni kesecek. 15'liğinden yerde keseceğini düşünürdüm. Bakın fonksiyon içerisindeki x negatif bir sayıysa logaritmanın değeri de son derece büyük olurdu. 15'i geçtikten sonra da 16'dan 15'ten büyük fakat 16'dan küçük bir sayı çıkardığım için nedir? Negatif değerler olan bir ifade oluşurdu. Yani fonksiyonum azalan bir fonksiyon olurdu. 15'te gelip bu şekilde burayı sıyırır. Sonra da adı nedir? Şu x eşittir 16 doğrusunu asla kesemeden yoluna devam eder. Şimdi tabii ki benim fonksiyonum bu taraftan da eksi 4'ten sıyırırdı. Yani benim şu çizmiş olduğum grafikte arkadaşlar şöyle yapayım. Şu kısmı siliyorum. Bakın o kısmı sildiğim kısmı derken biraz daha da sildik herhalde. Onu da hemen tekrar geri dönelim. Şu şekilde sadece fonksiyonun buraya kadar olan kısmı için tanımlı bir durum oluşurdu.
Şimdi ikinci fonksiyonu çizecek olursam o ikinci fonksiyon da arkadaşlar bakın eksi 3 için ne yapardı? İçerisi 1 olduğu için 0'a eşit olurdu. Ve bu fonksiyonun da arkadaşlar dikkat edin eksi 4'ü kesemeyeceği için bu tarafa doğru sürekli olarak artan böyle gitmek isterdi ama sınır bunun ötesine geçemezdi. Çünkü x 16'dan büyük olduğu zaman da 16'dan büyük olduğu zaman da ne olurdu? İlk logaritma, yani logaritma 16 eksi x'lik kısım negatif olurdu. Dolayısıyla içerisi negatif olunca da tanımlı olmazdı. Bakın iki fonksiyonu da çizdim arkadaşlar. Yani bunlardan bir tanesi logaritma x artı 4'ün grafiği. Dolayısıyla bunun küpünü de alırsam benzer bir grafik olacak. Diğeri ise logaritma arkadaşlar 16 eksi x'in şeyi. Bu da ne oldu arkadaşlar? İkinci fonksiyonum olacak. Bu iki fonksiyonun kesişebileceği tek bir yer var. Tabii ki benim bu grafiği çizdiğim gibi değil. Biraz daha ötede çıkacak ama sadece görmenizi istediğim eksi 4 ile 16 arasında sadece bir yerde kesişeceklerdir. Şimdi siz diyeceksiniz ki logaritma x artı 4'ün grafiği hocam bu. Hayır, küpünü de alsam ne olacak arkadaşlar? Benzer bir grafik çıkacak. Şimdi gelelim arkadaşlar. O zaman bunların kesiştiği nokta nedir? Bakın bunların kesiştiği nokta ancak soldakinin ve sağdakine dikkat ettiğim zaman soldakinin üçüncü kuvveti alınıyor. Sağdakinin pardon. Soldakinin birinci kuvveti var. Bunların eşit olabileceği tek yer arkadaşlar ya 0 gibi bir şey olmalı ya 1 gibi bir şey olmalı diye düşünüyorum. O zaman dönüp baktığım zaman tek seçenek var arkadaşlar. 1 olabileceğini, yani şuradaki kardeşim öyle bir değer olacak ki hem log 16 eksi x'i hem de logaritma küp x artı 4'ü 1 edecek bir kavram olmalı. O zaman 1 olabilmesi için arkadaşlar logaritma 16 eksi x'in 1 olabilmesini düşünelim. Bu durumda nedir? 16 eksi x'in 10 üzeri 1'den 10. X'in de bu durumda kaç olması lazım? 6 olması lazım. Bu kardeşim eşitliğin sağ tarafını sağlıyor mu diye bakıyorum bir. Evet, 6'yı koyacak olursam bu durumda da logaritma küp 10 olur. Ve bu da 1'in küpünden arkadaşlar gene ne yapar? 1 olur. Ben böylece x'in ne olduğunu ancak bu grafiklerle biraz anlamlandırıp çözebilecektirim arkadaşlar. Ama tabii ki işte olimpik demememin sebebi bu. Benim bu en son dediğim şeyi, ifadeyi işte bir yerde kesişecekler de şöyle olacaktır, böyle olacaktır kavramını arkadaşlarınızdan bir kısmı bakarak pat diye görenler olacaktır. Başka bir seçenek de olamayacaktır. Çünkü eğer başka seçenekler olsa aşağıda size özellikle x çarpı y nedir diye de sorma. Yani herhangi bir x değeri için elde edebileceğiniz bir y değeri varsa onun için de aynı cevabın çıkabilmesi lazım.
Şimdi o zaman artık ben x kardeşimizin değerini biliyorsam, artık ikinci eşitliği kullanabilirim arkadaşlar. Logaritma 2 tabanında 14 eksi 12'nin parantez karesi. Logaritma 2 tabanında x, x'in değerini biliyoruz artık 6. 6 artı y'nin 6 artı y'nin parantez küpüne arkadaşlar eşit olmak zorundadır. Bakın burası nedir? 2. 2 tabanında 2'nin karşılığı 1. 1'in karesi de arkadaşlar nedir? 1'dir. Eşitliğin sol tarafı 1 ise sağ tarafının da ne olması lazım arkadaşlar? 1'e eşit olması lazım. Sağ taraftaki logaritma 2 tabanında 6 artı y'nin küpü olduğuna göre buradaki ifadede de logaritma 2 tabanında 6 artı y'nin de gene ne olması lazım? 1'e eşit olması lazımdır. 6 artı y bu durumda ne olur arkadaşlar? 2'nin birinci kuvveti. Yani 2 olur. Ve y kardeşimiz de bu durumda ne olur? Eksi 4 olur. Artık ben hem x'i biliyorum hem y'yi biliyorum. Ben sizlere neyi sordum? X çarpı y'yi. X'in 6 olduğunu biliyorum. Y'nin eksi 4 olduğunu biliyorum. Ve bu durumda da cevabımın artık eksi 24 yani Edirne olduğunu biliyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıkla, keyifle kalıyorsunuz ve takipte kalıyorsunuz. Görüşmek üzere.